Recep Hoca'nın oynattığı oyundan dolayı da tebrik ediyorum. Bugün ilk yarıda maçı çok daha farklı yerlere götürebilecek pozisyonlar oldu.
İnanılmaz.
Kim ne oldu? Bugün sahanın en iyilerinden biriydi Geraldo. Emre ve Abdülkerim tarafını inanılmaz derecede iyi kullandı. Tek başına orada müthiş topları getirdi. Hem Avanu'yla iki tane hem Onur'la golü buldu. Umut'la golü buldu. Pardon, Oğuz'la golü buldu.
Oğuz da gol.
Yani o taraftan çok net ilk yarıyı şöyle değerlendiriyorum ben. Maç Ümraniye ve Muslera ile arasında geçti.
Muslera. Muslera da inanılmazdı hakikaten.
İnanılmaz. Hep söyledik. Ne dedik? İnanılmaz bir sezon geçiriyor. Muslera gibi bir kalecin varsa senin şampiyonluk yolunda inanılmaz derecede ayakta tutuyor, zinde tutuyor. O yolda emin adımlarla tutuyor, götürüyor. Muhteşem.
Fenerbahçe maçında da Geraldo yine burada siz övmüştünüz. İyi de futbol oynamış.
Ya bugün muhteşem oynadı. Sadece Geraldo değil yani Avanu çok iyi oynadı. Kırmızı kart gördü. Onur çok iyi oynadı. Umut çok iyi oynadı. Ya bugün baktığın zaman çok iyi mücadele edip çok iyi lidere karşı çok fazla pozisyon buldular. Çok fazla hücum yaptılar. Hiç geri adım atmadılar. Cesurdular. Çok keyifli bir maç oldu. Bu arada Galatasaray şöyle baktığım zaman 67 ile oynamış yüzde. 600 pas, 30 şut atmışlar. 51 kez rakip ceza alanında girmişler. 51 kez. İnanılmaz yani. Ya bu maçı kazanmaması bir mucize olurdu baktığım zaman. Ancak matematik bazen tutmuyor. Yani çok Dünya Kupası'nda da gördük bazen istatistiklerin çok işe yaramadığını. Bugün eğer girdikleri pozisyonların Onur'la %100, Avanu'yla 2 tane %100, 3 tane. Yani dünkü Beşiktaş maçı gibi düşünüyorum ilk yarıyı. Ama tabii Galatasaray ilk yarıda çok verimli oynadı. Çok fazla rakip <clears throat> kaleye gitti. Çok fazla şut attı. Kaleciyi çok, karşı takım kalecisi adı Orkun, tebrik ederim.
Orkun. Onu da tebrik etmek lazım.
Muhteşem oynadı bugün. Yani bu maç Orkun, Muslera, Icardi, Geraldo, Avanu bu karenin içerisinde çok fazla döndü.
Geraldo.
Yani çok keyifli bir maç oldu.
Abdülkerim'i de saymıyor musunuz?
Abdülkerim, şöyle saymıyorum Abdülkerim'i. Abdülkerim ilk yarı oynadığı oyun çok beğenmedim. Abdülkerim ve şey tarafını çok iyi kullandı Geraldo. Emre tarafını. O tarafı ilk yarı deldi. Her pozisyon oradan geldi. Golün bir gol öbür taraftan geldi belki ortayla ama kaçırdıkları goller, atılan gol hepsi oradan geldi. Ondan dolayı <clears throat> Okan Hoca ikinci yarıya hemen orada bir değişiklik yaparak girdi. Hemen oraya Dubois'ı aldı. Yunus'u aldı, Rashica'yı çıkarıp hemen oraya bir gördü ki eğer Bu pozisyonlarda devam ederse oradan farklı bir sıkıntı yani. Sezon başından beri Galatasaray'ın sol tarafını çok iyi kullanıyorlar. Yani hep pozisyonlar oradan geliyor. Ancak tabii bugün 11'de 11 tebrik etmek lazım. Rekoru geliştirdiler. Okan Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Galatasaray'ı da tebrik etmek lazım. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla yoluna devam ediyorlar. Kazandıkça rakipleri de kazanmak zorundalar. Mesela Beşiktaş berabere kaldı. Ve ciddi anlamda geri düşüyor. Şimdi Fenerbahçe oynayacak, kazanmak zorunda. Trabzon kazandı bugün. Fenerbahçe eğer takılırsa zaten psikolojik üstünlüğü eline almış bir Galatasaray yoluna daha fazla emin adımlarla ilerleyecek. Ama Fenerbahçe de formda. Son maçta çok emin adımlarla oynadığı ciddi bir galibiyet aldı Kasımpaşa'ya karşı.
Kasımpaşa maçında evet.
Ama psikolojik üstünlük şampiyonluk yolunda çok değerlidir. 11'de 11 kazanma alışkanlığı, taraftarıyla çok ciddi bir bütünleşmiş Galatasaray. Şu an emin adımlarla gidiyor. Süremiz kısa olduğu için fazla şey yapmayayım, bırakayım onu.
Evet, isterseniz hemen görüşleri alalım. Bilmiyorum Nihat Kahveci, o gün hocam.
Valla Galatasaray yormaya, psikolojik olarak baskı kurmaya devam ediyor. Gerçekten. Şimdi bugün maça 1-0 mağlup başlıyor, 1-1, 2-1 mağlup, 3-2 maçı çeviren Galatasaray. Mağlup olduğu dakikalarda ister istemez şampiyonluk yolundaki rakiplerinin taraftarları işte bugün puan kaybedecek mi? Hadi, hadi Ümraniye pozisyona giriyorsundan Icardi'nin sahneye çıkması, Abdülkerim'in defansif olarak belki görevini yapmayıp ofansif anlamda bir gol bir asistle maçı bitirdiği bir Galatasaray izliyoruz. Taraftarları bence rahat. Mağlup durumda olduğunda da rahat. Çünkü ilk yarı, ilk 15 dakika iki tane net pozisyon, bir gol yedi. Ama ilk yarıya bakıyorum Oliveira'sı, Nelson'u, Abdülkerim'i, Icardi'si, Mertens'i, herkes pozisyona giriyor.
Herkese ceza sahası içinde gördük.
Tabii şeyi hissediyor. Olmuyor ama olacak. Ve sonra ne oluyor ikinci yarı? Hocanın da müdahaleleriyle, değişiklikleriyle o beklenilen goller geliyor. Ya Icardi ayağını iyi kullanıyorsun da kafa bu kadar iyi kullanılmaz. Her vurduğun uzak köşeye. <laughs> Hani nasıl bir ceza sahası içinde böyle bir tartışılmaz bir yeteneksin yani.
Muhteşem gol.
Abdülkerim kolay değil. Bireysel hatalar. Giresun maçı topu kaptırıyorsun, gol yiyorsun. Oldu mu olmadı mı, büyük takım stoperi mi değil miden bugün bir gol bir asist yapan Abdülkerim'e evriliyorsun. Ya Tutanın sapasağlam Muslera. Ya böyle bir şey yok artık. Ben yoruldum gerçekten. Her maçta 11 maçı kazanan Galatasaray'da her maçta Muslera'yı konuşuyoruz.
İsyan ettin ya bir ara.
Bunu nasıl başarıyorsun Muslera yani? Düşün. Artık rakip takım ya tweet attım Muslera'ya bir kelimeyle özetin. Bir şeyler yazıyorlar, o kadar haklılar ki yani. Artık isyandalar rakip takım taraftarları yani. Bu kadar pozisyon mu çıkarılır ya? Yani istikrar abidesi 12-13 sene devirdi. Böyle bir şey yok. Dik, heykelini dik yani. Bak bu sene Galatasaray şampiyon olursa heykelini dik yani.
11-12 senesinde galiba.
Gerçekten. Böyle bir performans. Onu geçtim. Önünde Nelson. Zaten o da istikrar abidesi. Abdülkerim stoper diyorsun, bir gol bir asist. Öne doğru gidiyorum. Torreira orta sahada basmadık yer yok. Mertens şutlar atıyor, gol yok. En önde Icardi. Omurilik beton gibi yani. Senin omurilik sağlamsa vücutta zaten o vücut her şeyi başarır. Yani her şey yolunda. Taraftarlar yine stat'tan çıktı. Mutlu bir şekilde evlerine gidiyor. Yine Fenerbahçe'den bir gün önce oynadı. 7 puan önde Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe zor bir deplasmana gidiyor. Şimdi herkes ya Trabzonspor bugün yine kazandı içeride. <clears throat> Onlar da 36 maçtır içeride yenilmiyor. Galatasaray deplasmanına gelecek. Şunu düşünüyorlar. Ben de düşünüyorum. Abdullah Hoca Trabzonspor büyük maçları, derbileri iyi oynuyor. Bakalım o maçta takılacak mı? Ama Galatasaray şu an kağıt üzerinde net bir <coughs> şekilde Trabzonspor maçına çıkacak. Kendi saha ve seyircisi önünde. Her şey yolunda. Okan Hoca tarih yazmaya devam ediyor. Takımdaki herkes mutlu. Maç bitiyor. Taraftarlarla beraber seviniyorlar. Şampiyonluk havasına girmiş bir Galatasaray'ı net bir şekilde görüyoruz. Ama şöyle bir şey var. İşin bugün defansif tarafında çok sıkıntılı bir Galatasaray vardı. İşte yıldızların varsa ön tarafta bir fazla gol attığında maçı da kazanıyorsun. Ümraniyespor'u canı gönülden tebrik ediyorum. Bu deplasmana geliyorsun, düşünce şu olmuş. Biz burada normalde yeniliriz. Ama yenilirken de kazanmak için elimizden geleni yapalım, kapanmayalım, topa sahip olalım, ön tarafta pozisyonlara girelim, atabiliyorsak atalım. Geraldo Avono muhteşem bir maç oynadı.